Yıldızımız hiç barışmadı zaten Handan Hanım'la. Neden siz bir kadın bu ya?
Buraya her geldiğinde de bir afralar, bir tafralar, bir havalar.
Evet.
Sanırsın küçük dağları o yaratmış.
Hı.
Torunumun hatırı olmasa yüzüne bakmam vallahi. Kızıma da az çektirmedi. Biliyorsunuz.
Ya.
Hem ne diye kovdu ki seni?
Üzülme Ferideciğim. Nasıl olsa başka bir iş bulursun.
Ay dert ettiğin bu muydu kız? Burada çalışırsın güzelim aa.
Sağ olun.
Bizim kapımız ona her zaman açık. Biliyorsun değil mi? Ay Elif'im de üzülmüştür şimdi.
Çok ağladı arkamdan. Ne zormuş ayrılmak.
Sen oradasın diye içim rahattı. Bu iş hiç iyi olmadı şimdi.
Ne haber?
İyidir.
Bir kahve de bana söylesenize.
Ne oldu Yılmaz? Bu kan ne?
Yok bir şey ya. Benim kanım değil.
Dersini aldın bari.
Daha fazlasını hak ediyor ama her şeyin bir sırası var.
Bu sinsi herif şimdi ne yapacak?
Bundan sonra o da bizim ne yapacağımızı kestiremeyecek.
Sessiz ve derinden gideceğiz yani.
Aynen öyle. Kaba kuvvetle değil, kanunla çözeceğiz. Onu hapse attıracağız, başka yolu yok. Söylesenize bir kahve ya.
Prensesim.
Ne oldu bir tanem?
Feride ablam gitti.
Gitti mi? Anne, doğru mu bu?
Evet, ben gönderdim. Artık bu evde çalışmayacak.
Sen mi gönderdin? Anne sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Zeynep, Elif'i odasına götürür müsün?
Tabii Filiz Hanım. Hadi gel Elif'ciğim.
Evet. Seni dinliyorum anne.
O kızı baştan beri gözüm tutmadı. Ve eminim niyeti Elif'e filan bakmak değildi.
Niyeti başka ne olabilir ki anne?
Ne olacak? Ömer'i baştan çıkarmak.
Anne sen ne akla böyle konuşabiliyorsun?
Sana nasıl baktığını gördüm oğlum.
Feride kesinlikle senin düşündüğün gibi biri değil.
Bravo! Annene karşı onu koruyorsun. Daha şimdiden seni kendine esir etmiş.
Anne, Ömer, lütfen sakin olun biraz.
Kimsenin beni esir aldığı falan yok.
Keşke daha önce kovsaydım. Şu haline bakılırsa hata etmişim.
Sen bütün bunları Feride'ye de söyledin mi?
Tabii ki hayır. Bir bakıcıyı muhatap alacağımı nasıl düşünürsün?
Sen insanları rencide etmeye, küçümsemeye bayılıyorsun değil mi? Ama bu kez çok ileri gittin anne. Çok.
Gerçeği gördüğünde gelip bana teşekkür edeceksin.
Öyle mi? Göreceğiz.
Her şeyi kontrolün altında tutmaya çalışıyorsun. Neden Ömer'i de beni de rahat bırakmıyorsun? Neden hayatımıza, kararlarımıza saygı duymuyorsun? Yarattığın fırtınalarda savruluyoruz. Görmüyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.